Hayvan Çiftliği George Orwell Bölüm dört. Hayvan çiftliğinde olup bitenleri yaz sonlarına doğru neredeyse bütün ülke duymuş bulunuyordu. Snowball ile Napolyon'un her gün uçurdukları posta güvercinleri komşu çiftliklerdeki hayvanlarla dostluk kuruyor, onlara ayaklanmanın öyküsünü anlatıyor, İngiltere'nin hayvanları şarkısını öğretiyorlardı. Bu arada Bay Jones zamanının büyük bölümünü Willingdon'daki Kırmızı Aslan meyhanesinde pinekleyerek geçiriyor, kendisini dinleyecek birilerini bulmaya görsün hemen yakınmaya başlıyor, korkunç bir haksızlığa uğradığını, bir avuç aşağılık hayvan tarafından çiftliğinden kovulduğunu anlatıyordu. Öteki çiftçiler onu anlayışla karşılamışlar ama başlangıçta yardım etmeye de pek yanaşmamışlardı. Her biri Jones'un uğradığı talihsizlikten nasıl yararlanabileceğini düşünüyordu içten içe. Neyse ki hayvan çiftliğine komşu iki çiftliğin sahipleri birbirleriyle hiç geçinemezlerdi. Foxwood büyük, bakımsız, köhne bir çiftlikti. Dört bir yanını çalılar bürümüş, otlakları sararıp solmuş, çitleri paramparça olmuştu. Foxwood'un sahibi Bay Pilkington, zamanının büyük bölümünü balık mevsiminde balık tutarak, av mevsiminde ava çıkarak geçirirdi. Rahatına düşkün efendi bir adamdı. Pinchfield çiftliği ise daha küçük ama daha bakımlıydı. Pinchfield'ın sahibi Bay Frederick, kabadayı ve kurnaz bir adamdı. İkide bir mahkemelik olurdu. Dini imanı paraydı. Elini veren kolunu alamazdı. Bu ikisi birbirlerinden öylesine nefret ederlerdi ki kendi çıkarlarına olan bir konuda bile anlaşamazlardı. Ne var ki ikisi de hayvan çiftliğindeki ayaklanmadan çok korkmuştu. Kendi çiftliklerindeki hayvanların ayaklanma konusunda ayrıntılı bilgi edinmelerini önlemek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Aslına bakılırsa başlangıçta hayvanların bir çiftliği kendi başlarına yönetebileceğine çok gülmüşler, çok değil on on beş güne kadar bu iş nasıl olsa yatar diye düşünmüşlerdi. Beylik çiftlikteki hayvanların birbirleriyle durmadan dalaştıkları, pek yakında açlıktan ölecekleri söylentisini yaymışlardı. Ama bir süre sonra hayvanların açlıktan ölmedikleri ortaya çıkınca ağız değiştirdiler, hayvan çiftliğindeki akıllara durgunluk veren şeytanlıklardan dem vurmaya başladılar. Bu iki çiftçiye bakılırsa hayvan çiftliğindeki yamyamlık almış yürümüş, hayvanlar kızgın nallarla birbirlerine işkence yapıyorlar, dişilerini de ortaklaşa kullanıyorlardı. Frederick ile Pilkington bütün bunların doğa yasalarına baş kaldırmanın doğal sonucu olduğunu söylüyorlardı. Ama bu hikayeler hiç kimseye inandırıcı gelmiyordu. Hayvanların insanları kovarak kendi işlerini kendileri gördükleri olağanüstü bir çiftlikten söz ediliyor, bu konudaki söylentiler olanca belirsizliğiyle ve çarpıtılarak sürüyordu. Çevredeki çiftliklerde yıl boyunca bir başkaldırı dalgası yükseldi. Yumuşak başlı bilinen boğalar ansızın azıyor, koyunlar çitleri yıkıp yoncaları mideye indiriyor, inekler kovaları tepip deviriyor, atlar buyruk dinlemiyor, birden durarak etrafındakileri parmaklıkların üzerinden öbür tarafa fırlatıyorlardı. En önemlisi İngiltere'nin Hayvanları şarkısının ezgisi ve sözleri artık her yerde biliniyordu. Umulmadık bir hızla yayılmıştı. İnsanlar çok gülünç bulduklarını söylemekle birlikte bu şarkıyı duyduklarında büyük bir öfkeye kapılmaktan kendini alamıyorlardı.
Böylesine rezil ve saçma bir şarkının hayvanlar tarafından söylenebilmesini bile akıllarının almadığını ileri sürüyorlardı. Şarkıyı söylerken yakalanan hayvanlar oracıkta kırbaçlanıyor, gene de şarkının yayılması engellenemiyordu. Kara tavuklar çalılıkların arasında ıslık çalarken, güvercinler ağaçlarda ötüşürken hep bu şarkıyı söylüyorlar, şarkının ezgileri demircilerin çekiç vuruşlarına, kilisenin çan seslerine karışıyordu. Ekim başlarıydı. Ekinler biçilip istiflenmiş, harman büyük ölçüde kaldırılmıştı. Bir gün birden posta güvercinleri hızla dolanarak geldiler, telaşla çırpınarak hayvan çiftliğinin avlusuna kondular. Getirdikleri habere bakılırsa Jones ile adamları Foxwood ve Pinchfield çiftliklerinden yarım düzine adamla birlikte parmaklıklı kapıdan içeri girmişler, araba yolundan çiftliğe geliyorlardı. Jones elinde bir tüfek en önde yürüyor, eli sopalı adamlar da onu izliyorlardı. Besbelli çiftliği geri almaya kafalarına koymuşlardı. Aslında böyle bir girişim uzun zamandır beklendiği için bütün önlemler alınmış, gerekli bütün hazırlıklar yapılmıştı. Çiftlik evinde bulduğu eski bir kitabı okuyarak Jules Caesar'ın seferleriyle ilgili kapsamlı bilgiler edinmiş olan Snowball, savunma harekatının komutanlığına getirilmişti. Hemen buyruklarını verdi. Bütün hayvanlar birkaç dakikada yerlerini aldılar. İnsanlar çiftlik binalarına yaklaştıkları sırada Snowball ilk saldırıyı başlattı. Tam otuz beş güvercin adamların başlarının üzerine uçuşarak tepelerine pisledi. Adamlar güvercinleri kovalamaya çabalarken çitin arkasına gizlenmiş olan kazlar birden ileri atılarak baldırlarını vahşice gagalamaya başladı. Ne var ki bu yalnızca ortalığı biraz karıştırmaya yönelik göstermelik bir saldırıydı. Nitekim adamlar kazları sopalarıyla kolayca geri püskürttüler. Bu kez Snowball ikinci saldırıyı başlattı. Muriel, Benjamin ve bütün koyunlar başlarında Snowball ileri atılıp adamlara dört bir yandan toz vurmaya, boynuz atmaya koyuldular. Benjamin dönüp dönüp çifte atıyordu. Ama ellerinde sopaları, ayaklarında kabaralı botlarıyla adamlar gene de hayvanlardan güçlüydüler. Snowball birden ciyaklayarak geri çekil işareti verince tüm hayvanlar geri döndüler. Geçitten geçerek avluya daldılar. Zafer naraları atan adamlar düşmanlarının kaçmakta olduğunu sanarak darmadağınık arkalarından koşuşturdular. Snowball'un istediği de buydu. Hepsi avluya girince ağılda pusuya yatmış olan üç at, üç inek ve öteki domuzlar ansızın ortaya çıkıp adamların arkasını kestiler. Snowball işte tam o anda saldırı işareti verdi ve dosdoğru Jones'un üstüne atıldı. Snowball'un üstüne geldiğini gören Jones tüfeğini doğrultup ateş etti. Saçmalar Snowball'un sırtında kanlı yarıklar açtı. Koyunlardan biri oracıkta can verdi. Snowball bir an duraksamadan yüz kiloluk gövdesiyle Jones'un bacaklarına dalıverdi. Jones bir gübre yığınının üstüne yuvarlanırken tüfeği elinden fırladı gitti. Ama en korkunçları Boxer'dı. Arka ayakları üzerinde şaha kalkmış, demir nallı koca ayaklarını savurarak bir aygır gibi dövüşüyordu. İlk darbe Foxwood çiftliğinden bir seyisin kafasına indi. Çamurların içine yıkılan delikanlı ruhunu oracıkta teslim etti. Bunu gören adamların birçoğu sopalarını bırakıp kaçmaya yeltendi. Ürküye kapılmışlardı.
O saat tüm hayvanlar adamların ardına düştüler. Onları avlunun çevresinde kovalamaya başladılar. Boynuz vuruyor, çifteliyor, ısırıyor, arkada kalanı ezip geçiyorlardı. Adamlardan kendince öcünü alamayan tek bir hayvan kalmadı çiftlikte. Kedi bile damdan ansızın bir sığırtmacın sırtına atladı, tırnaklarını ensesine geçirerek acı acı bağırttı adamı. Adamlar bir fırsatını bulur bulmaz avludan dışarı fırladılar, ana yola doğru tabana kuvvet koşmaya başladılar. Çiftliği basalı daha beş dakika olmamıştı ki onur kırıcı bir bozguna uğramışlar, geldikleri gibi gidiyorlardı. Tıslayarak arkalarından gelen bir kaz sürüsü yol boyunca bacaklarını gagaladı. Hepsi kaçmıştı, biri dışında. Boxer avluda, çamurun içinde yüzüstü yatmakta olan seyisi ön ayağıyla iteliyor, sırt üstü çevirmeye çalışıyor ama oğlan kımıldamıyordu. Boxer üzüntüyle ölmüş dedi. Öldürmek gibi bir niyetim yoktu. Ayaklarımda demir nallar olduğunu unutmuşum. İsteyerek yapmadığıma kim inanır şimdi? Yaraları hala kanamakta olan Snowball, duygusallığa gerek yok yoldaş diye bağırdı. Savaş savaştır. En iyi insan ölü insandır. Ben kimsenin canını almak istemem dedi Boxer. Gözleri dolu dolu olmuştu. Tam o sırada birisi Molly nerede diye haykırdı. Gerçekten de Molly kayıptı. Birden ortalık karıştı. Başına bir şey mi gelmişti yoksa? Adamlar Molly'yi kaçırmış olmasındı? Uzun aramalardan sonra Molly'yi ahırda buldular. Ahırdaki bölmesine saklanmış, kafasını yemlikteki samanlara gömmüştü. Silahlar patlar patlamaz ürküp kaçmıştı. Molly'yi aramaya çıkanlar avluya döndüklerinde bir de baktılar seyis ortalarda yoktu. Anlaşılan öldü sandıkları delikanlı aslında yalnızca bayılmıştı. Sonradan kendine gelmiş, tabanları yağlayıvermişti. Hayvanlar çılgınca bir coşkuyla yeniden bir araya gelmişler, savaşta gösterdikleri kahramanlıkları avazları çıktığı kadar bağırarak birbirlerine anlatıyorlardı. Zaferi kutlamak için hemen oracıkta bir tören düzenlediler. Bayrağı göndere çekip birkaç kez İngiltere'nin Hayvanları şarkısını söylediler. Ardından savaşta yitirdikleri koyun için ağırbaşlı bir gömme töreni düzenlendi. Mezarının üstüne bir alıç fidanı dikildi. Mezar başında kısa bir konuşma yapan Snowball, gerekirse bütün hayvanların hayvan çiftliği uğruna ölmeye hazır olmaları gerektiğini vurguladı. Hayvanlar oy birliğiyle bir askeri nişan oluşturulmasını kararlaştırdılar. Birinci dereceden kahraman hayvan nişanı hemen orada Snowball ile Boxer'a verildi. Bu pirinç madalyalar aslında koşum takımlarının durduğu odada buldukları eski at takılarıydı, pazarları ve bayram günleri takılacaktı. Savaşta hayatını yitirmiş olan koyun ise ikinci dereceden kahraman hayvan nişanına değer görüldü. Savaşa ne ad verileceği uzun uzadıya tartışıldı. Sonunda Ağıl Savaşı'na karar kılındı. Pusuya yatan hayvanlar oradan saldırıya geçmişlerdi. Bay Jones'un tüfeği çamurun içinde bulundu. Çiftlik evinde birkaç kutu fişek olduğunu biliyorlardı. Tüfeğin top gibi bayrak direğinin dibine yerleştirilmesi ve biri Ağıl Savaşı'nın yıl dönümü olan on iki Ekim'de, öbürü de ayaklanmanın gerçekleştiği yaz dönümünde olmak üzere yılda iki kez tören atışı yapılması kararlaştırıldı.